Affedersin kucak kucağa öpüşüyorlar. Yahu dedim burası otobüs. Neymiş? Bu şeylik varmış, özgürlük varmış. Öpüşmenin otobüste ya genel yerde öpüşmenin özgürlük olur mu? Ekonomi falan güzel abla. Hiçbir sıkıntımız yok. Cumhuriyet İttifakı abla öbürleri destekliyorum Allah korusun be. Memleketi satarlar.
Ekonominin gidişatından memnun musunuz?
Sıkıntılar var. Çünkü marketlerdeki fiyatlardaki çok korkunç tutarsız şeyler var, etiketler var. Yani üçkağıtçılık var diyeyim sana. Çünkü fiyatlar her gün değişiyor. Sabahleyin gidiyor alamıyor. Donup dolaşıyor.
Fiyatları marketler mi değiştiriyor yoksa enflasyon mu arttı?
Değişiyor. Akşama sabaha kadar değişiyor. Sabahleyin gidiyor görüyorsun ben en az 5-6 tane markete giriyorum. Fiyatlara bakıyorum. Arada çok fark var. Niye? Aynı mal 4-5 lira 6 lira pahalı. Öbüründe şey kredi tarım kooperatiflerinde fiyatlar çok ucuz değil. Öyle dolaş o marketten bu markete, bu marketten o marketten. Pazarın durumu da ortada. Çok pahalılık var, şey var. Ulaşım zorlukları var. Köye gidenlerin sıkıntıları var.
Bunların suçlusu kim? Ya Erdoğan'ı buluyorlar.
Hükümetin bu işi başıboş bırakmışlar yani. Bu işi yapsak da olur, yapmasak da olur diyorlar. Çünkü bir başıboşluk var. Otorite boşluğu var.
14 Mayıs'ta şu an Türkiye seçimlere gidecek. Cumhur İttifakı'nı, Millet İttifakı'nı destekleyeceksin.
Gider ama o zamana kadar bir sürü olaylar olabilir yani. Şey olabilir. Neden olur? Çünkü seçim güvenliği de ortada yok gibi yani. Seçim güvenliği yok.
MHP'li bir adamı Ankara'nın ortasında vurdular. İsmi nedir o adam? Vurulan adam. Kim vurdu? Bahçeli'nin adamları vurdu. Adamı vurdular.
Kendi adamları bulacak bunu.
Bahçeli'nin adamları vurdu. Çarşının ortasında adamı vurdular. Daha bu vuran adam kaçmış. Yakalanmadı. Şeyin terörleri var. İçişleri Bakanı'nın 100 tane, 1000 tane terörü var. Kendi terörü. Kendi terör yetiştirmiş. Bir tane sakallı vardır. Ordudan ayrılmış. Silah yönetir. Başka ülkelere silah verir, bilmem ne yapar. Memleketi vurur. Ülke bu duruma gelmiş yani.
Şimdi bunun şeyi de var mesela hükümet kaybederse eğer bir de el altından böyle bir dedikodu da yayıldı. Eğer diyecek ki Ankara'da ne oldu? Ben 3. sefer Cumhurbaşkanı aday değildim. Nasıl beni yaptınız? Şaibelidir, baştan seçim. Bunlar hep var. Bu senaryolar hep var. İmamoğlu'nun onu kesilmesi, basit olaydan ceza verilmesi. İnönü zaten İmamoğlu zaten kesin adaydı yani. Çünkü onu kestiler. Nasıl yaparız, nasıl yaparız? Öyle yaptılar, eklediler, topladılar. Kanunla şeyle ilgisi olmayan bir şeyi adama vurdular.
Altı masada kimi koyarsalar koysunlar, dışarıdan bir sivili getirsinler koysunlar kazanacak.
Cumhurbaşkanı kaybeder.
Memnun olanlar da var amca. Oy oranı yüksek diyorlar.
Ama %18'lerde 22'lerde gözüküyor bant.
Yok yok.
Öyle bantta çok düşük bakma sen. Gel Karadeniz'e %50 yarıya indi. Gel Konya'ya, Kayseri'ye, Sivas'a hep düşmüş. Gene daha büyük yerlere, sürpriz yerleri kaybedecekler. Niye? Bu koşullarda yürümez. Çok pahalılık var, çok.
Bu sefer aday olamıyor. Üçüncü kez aday olamıyor.
Alayım.
Olamaz ki, üçüncü kez olamıyor.
Olamıyor. Tabii tabii.
Anayasa, eski anayasaya göre üçüncü kere aday olamayacak. Ama o adam anayasayı tanımıyor. Anayasa tanımıyor o adam.
Zaten halkta da bu şöyle bir şey var mesela.
Anayasa yok.
O Ensar Vakfı'nın Amerika'da yaptığı şeyler dolayı orada akıtılan para ne olduğu belli değil. İşte doğalgazın arkasına kim var, fiyatlar artıyor. Elektrik şebekesinin arkasına kim var, onları belli değil. Fiyatlar kontrol eden var mı? Yok. Gel bazı kuruluşlarımız evlere tasarruf fonu, mevduat fonuna, öbürlerde varlık fonunda hiçbir denetim yok, hiçbir sorumluluk yok. İhaleler şeffaf değil. Türkiye yani insan hakları özgürlükten yana da çok berbat bir noktaya geldi.
Senin güvenin kalmadı artık bu iktidara.
Tabii güven yok, güven yok. Tabii. Yani bugün gençlerimiz, bugün kadınlarımız, o konuşanlar azınlıktır. Niye biliyor musun? Tencereyi kaynatan bilir. Tencere nasıl kaynıyor? Ne konu içine?
Ekmek yerim yine doy veririm diyor.
Tabii ama onu diyor ama içi kana alıyor.
Senin tenceren kaynıyor mu? Senin tenceren kaynıyor mu?
Kaynıyor.
Maliyeti ne kadar oldu?
He?
Bir tencere 100 liradan aşağı kaynamıyor bir sefer. He, 100 lira. Günlük normal ortalama bir evin 100 lira 125 lira arasında bir masrafı var. 4000 5000 lira. Emekliye verdiği en düşük 5500 lira. Hani bunun kirası, hani bunun masrafı, hani bunun tenceresi, hani bunun elektriği, hani bunun faturası.
Vatandaş ayağını yorganına göre uzatmıyor diyorlar ama.
Ya onu diye yalan söylüyor. Bak şimdi 70-80 milyar. Bak şimdi benim emekli maaşım olmama rağmen emekli maaşım var değil mi diyelim. Bir de benim artı çay param var. 70-80 milyar çay parasını aldığım halde ben ancak kafa kafaya denk getiriyorum. Oğlan da çalışıyor, gene yok. Kiralar, korkunç biliyorsun kiralar ne rakama indi. 5 bin, 6 bin. En berbat yere gidersen, Türkiye'nin neresine gidersen kiralar çok korkunç patlak vermiş yani. Vicdanı olan almıyor. Diyor ki ben idare edeyim. Komşum da
Ev sahibi de kendine göre haklı.
temiz vatandaş seçebiliyor, zam yapmıyor ama bazısı da korkunç zam yapıyor. Bu adamın taşınması, evini değiştirmesi, tutması, depozitesi korkunç bir rakam. Geçenlerde arkadaşım taşındı, 22 milyara taşındı ya. Böyle bir kira olur mu? 6500 lira kira. Diye ne yapacağım? Gidecek şöyle nasıl imkanlarla gidecek? Çocukları burada okuyor, öbür çocukları üniversitede okuyor. Nasıl okutuyor? Çok zor ya. Şartlar çok zor.
Teşekkür ederiz.
Türkiye çok zor.
Teşekkür ederiz.
Tabii abla. Gayet güzel, her şey yerinde maşallah.
Kriz var diyorlar.
Ne kriz abla ya? Burada kriz mi var? Her yer dolu maşallah. Sabahtan beri.
Herkesin cebinde en güzel telefon var.
Benim telefonum 50 bin liralık ya. Göstermem oğlum, şimdi ayıp olur.
Abi Nokia çıkmasın, dikkat et.
<laughs> Abla her şey güzel. Allah'ım bundan kötü.
Memnun olmayanlar neden memnun?
Her şey çok güzel. Ben konuşmuyorum.
Her şey çok güzel abla.
Çok güzel.
Niye?
Abi mükemmel abi.
<clears throat> Anlamadım. Yağmur yağmaz tabii bizim gibilerden böyle olacak. Bugün Cuma'da dua yaptı Allah.
Yağmur yağmaması için vatandaş ne yapıyor? Biz ne yapıyoruz yağmur yağmaması?
Ablacığım hiçbir yer düzgün değil. İnsanlar düzgün değil. Giyim, kuşam, yaşam. Dün otobüse bindim. Affedersin kucak kucağa öpüşüyorlar. Yahu dedim burası otobüs. Neymiş? Bu şeylik varmış, özgürlük varmış. Öpüşmenin otobüste ya genel yerde öpüşmenin özgürlük olur mu? Ekonomi falan güzel abla. Hiçbir sıkıntımız yok şükür Mevla.
Cumhur İttifakı'nı mı destekleyeceksiniz? Cumhur İttifakı'nı mı destekleyeceksiniz?
Cumhuriyet İttifakı abla öbürleri destekliyorum, Allah korusun be. Memleketi satarlar.
Teşekkürler.
79 ben kaçım?
80.
Ne 80'i? 70, 80 ben de 70'i geldim.
Ha, o 10 sene fark var arada.
Tabii. He?
10 sene büyüğüm ben senin yaşta.
Kaç doğumlusun ama?
44. 30 Ağustos 1944. Neyi hatırlatıyor sizlere?
44 olur mu ya? 44 de çok büyük.
He? 30. Ha işte ben o günü doğdum.
56, 66, 76. Sen diyor 80 yaşında mısın? 44 doğumlusun diyor ya.
Benim amcam da o gün doğdu abi, olamaz mı?
He?
İnsan hakkı.
Ne yapıyorlar abi?
Biz şimdi oraya girersek abi ooo.
Ne mesele ne?
Reklam.